Hey sen. Evet evet sen. Sen varsın diye bu kanal bugün elli bin oldu. Şimdi zaman ne zamanı? yüz bin aboneye doğru emin adımlarla yürüme zamanı. E her elli bin abonemden bir tanesi bir arkadaşına daha bu kanalı önerse ve onlar da abone olsa zaten otomatikman yüz bin abone olmuş oluyoruz. Bu bu kadar kolayken neden destek vermiyorsun? Haydi sen de abone ol ve arkadaşlarını abone olmaya davet et. E hadi şu, Şu Soğuk Savaş'la bir başlayalım, merak ettim.
Ne izliyoruz abi?
Ayak İşleri'nin dün yeni bölümünü izledik yayında. Ee, Ayak İşleri'nin ekibi de e, bir şeye katılmış. Gülersen Kaybedersin'e katılmış. Merak konusu. İzleyelim bakalım.
Ben Ayak İşleri'nin her bölümünü izliyorum
Abi Game of Thrones izleyebilme şansımız var mı acaba? Telif haklarını alsa kanka biraz abartı değil mi ya? Yani hani Game of Thrones'a kadar da gitmedik daha yani. <laughs> E bu şey olmamış mıydı bu logo? Burger olmamış mıydı? Türkçe. B Ö R G G I R.
Kendimden daha komik biriyle beraberim.
Kim o?
Oo İsmet.
Ha, yo, ho.
Gang shit. Gang shit.
Bravo, hoş geldin, hoş geldin.
Evet, Soğuk Savaş'ın bir bölümünde daha birlikteyiz. Bugün konuklarımız Ayak İşleri ekibi. Efendim hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Böyle her cümleden sonra bir alkış olacak. Nasılsınız?
Teşekkürler. İyiyiz.
Efe, dizi var ya izledin dün.
Gayet
Evet.
Dün yatmadan önce bir sezon bitirdim.
Gerçekten mi?
<laughs> Evet.
Nasıldı?
Birinci sezonu bitirdim. Bayağı iyi, hoşuma gitti.
Gerçekten.
Zaten şeyi falan seviyorum. O Caner Özyurtlu ve Volkan Agi'yi.
Evet evet. Şey, onlar arka planda çok iyi yazıyor. Çağlar Hoca ve e, Murat Hoca da süper oynuyorlar.
Evet.
Sardı beni de.
Siz de iyisiniz.
Biz de çok iyiyiz.
O kadar çok yorum geliyordu ki sonunda bunu üzerimizden atacağız. Ee, rahatlayacağız. Ee, çok iyi oldu bizim açımızdan. Sizleri burada ağırlamak çok istiyorduk çok uzun süredir.
Sizin açınızdan da umarım iyi olmuştur. Hiç öyle gibi durmuyor.
Yani,
Öyle gibi değil.
Foot Job dizinin ismi. <laughs> Evet, chatten iyi, iyi bir şaka geldi.
Şimdi dördüncü sezon bu arada on üç Eylül'de yayında.
Hayırlı olsun.
Evet,
Hayırlı olsun şimdiden.
on üç Eylül değil mi?
Evet.
Doğru değil mi? Yanlış
doğru, doğru değil mi? Böyle yanlış olmasın.
Öyle mi baktı ki o da şu an öğrendi.
Harbi mi gibi?
Yayını alacağız yani biz.
Evet inşallah.
Hayırlı olsun.
Gain'de.
Hayırlı olsun. Gain'de evet.
Gain'de.
Gain.
Yayında yayınlanacak.
Herkes izleyebilir. Herhalde. Herkes izlesin mi?
Yok.
Siz söyleyin.
Gain'e abone olan herkes izleyebilir.
<laughs> Yani tamam.
Galiba izleyebiliyor.
Süper o zaman.
Hı hı.
Evet, hummalı bir çalışma vardı. Ee, şakalar üzerine çalışılıyordu. Ne kadar sürdü kampınız?
Dün notlarıma baktım.
<laughs> Vay.
Teşekkür ederiz.
Ee, öyle bir uyarı gelmişti.
Teşekkür ederim.
Ee, ve bugün de geldim. Ama
Hayatımda şöyle bir dizi yazdığım falan filan bir döneme evrilmek çok isterdim ya. Şu an yirmi sekiz olacağım otuz Kasım'da. otuz beşe kadar bu konunun üstüne çok fazla düşsem, otuz beşte bir tane dizi çıkartsam acaba olur mu?
Benim şeyim var kesin bir şekilde. Net bir belgeselim var bu arada ölmeden önce.
Belgesel mi?
Evet ama böyle çok niş bir konuya.
Bir reality show mu yapsam? Evet ya. Acaba dizidense ben güzel konsept yazarım gibi geliyor bana. Kurallarını murallarını falan filan böyle düzgün yazarım. Bayağı kaosa sürüklerim falan.
ama notlarda
Olabilir, olabilir. Bunu bir düşünelim. Bunu bir düşünelim.
bir gelişme olmadı dün akşamdan bu yana.
<laughs> Sadece baktın yani.
Yani
Baktım.
İyi.
yazmadım bak. Çok iyi. Volkan sen tecrübelisin. Hiç paylaştın mı tecrübelerini?
Yayında izletir misin Efe? Tabii canım, deli misiniz? Kendi konseptini yazdığım reality show olursa herhalde yayınlarda izlemek üzere hakkını da isterim yani.
Ekiple.
Ee, ben e, şey benim üç programlık haznem varmış. üç programda her şeyimi bitirmişim.
İşin kötüsü bizim de üç
Evet.
Evet.
programlık haznimizin olması ama altı senedir burada.
E, şartlar eşit o zaman. <laughs> Şartlar eşit yani.
Burada.
Reklam geliyor. Yıldız geliyor.
Eğer hazırsak başlayabiliriz.
Ee, hazır.
Hadi bakalım.
Hazır.
Hazır.
Hadi bakalım.
<laughs>
GÜLERSEN KAYBEDERSİN.
Alkışlıyor. <laughs> İyi. Evet abi biz de hazırız.
Hazır mıyız abi?
Biz de konuklar başlar. Zaten hazırsın da.
Ay, hadi bakalım. Tamamdır. O zaman en sessiz müzik aleti hangisidir?
Hangisidir?
Ksilifon.
Allah Allah. Güzel. <laughs> Oo, güzel. Güzel. Karşı cinste çekici bulduğu fiziksel özellikleri söylemekten kaçınmayan medyum hangisidir?
Medium memiş mi?
Memiş.
Aynen öyle.
Tam bu kadar kolay olacağını düşünmemiştim. Pardon.
<laughs> Evet. E, medyum demem gerekiyordu. E, boşluğuma geldi.
Kaç tane medyum tanıyoruz zaten?
Ya Keto da vardı. <laughs> Keto neler neler diyormuş falan.
İstersen keto diyeyim, öyle bağlayalım. <laughs>
<laughs>
Sunucu olur musun yoksa yazıp bırakmalı mı? Ee, sunuculuğunu da isterim. Aynı zamanda içinde yarışmacı da olmak isterim. Falan filan böyle bokunu çıkartarak ilerleyeyim mi?
Hiç şeye gittin mi Efe?
Teşekkürler efendim.
Ne?
Bu böyle işte doksan dakika sürüyor. Random beş tane komedyen yirmişer dakika çıkıp stand-up yapıyorlar.
Nasıl yani, anlamadım ne demek istediğini.
Böyle stand-up geceleri oluyor.
Evet.
Böyle işte doksan dakika sürüyor. yirmişer dakikadan falan böyle random beşer tane çıkıp şey yapıyorlar. Stand-up yapıyorlar.
E yani benle yani alakası ne onu anlamadım. Ne istiyorsun?
Buradan aklıma geldi de öyle gitti mi de merak ettim güzel mi diye.
Ha hiç gittin mi diyorsun? Yok gitmedim.
Aha aynen.
Hayır gitmedim.
Tamam.
Bir gün şey yapsak çok iyi olmaz mı ya? İşte sen, İsmet, ben, Çaça, Osman falan hepimiz şöyle on beş dakikalık bir stand-up şovu hazırlayacağız.
Hı, tamam.
Ve Stand-up Night diye bir akşam düzenleyeceğiz.
Tamam. Bir de ben buna çok ben buna çok okeyim. Peki hepimiz
Ama bir şey söyleyeceğim. Ama bir şey söyleyeceğim. Şey yok. Hani video falan yok. Baya burada benim odada herkes bu sandalyeye oturacak veya ayakta. Kendi stand-up'ını yapacak.
tamam. Çok okeyim.
<laughs>
Lütfen, lütfen bunu yapalım mı?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok kötü olur ya.
Ya lütfen yapalım.
Ya <laughs> o kadar kötü olur ki çok komik olur yani. Hani kötü olduğu için.
<laughs> İşte evet o yüzden yapalım. Ne olacak ki?
Osman'da tüyler diken diken.
Ya bence en kötü benimki olur. Ben hiç şaka yapamıyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Mesela sana şu an hazırlıklara başla, on beş dakikalık bir stand-up çıkart desem. Ne kadar sürer?
Kanka önce giderim bayağı bir stand-up izlerim.
Ha, onu bekleyemeyiz ama tabii ki yani.
Sonra biraz
Hani bir akşam izle işte. Tamam bir akşam gitti. E
tamam. Sonra ertesi gün işte önce kendi hayatımdan böyle komik bir şey yaşanmış mı ya da ne kadar komik bir yazarım böyle kenara. Sonra iki evde Ömer'e anlatırım. Ondan sonra böyle güzel olanları aradan seçerim. on beş dakikalık bir konuşma haline getiririm.
kanka sorun, soru şu. Ne kadar sürer bu?
Dört gün sürer.
Dört gün.
Hı hı.
Tamam o zaman şöyle, sen çalışmaya başlar mısın bu konuyla alakalı?
Gerçekten mi?
Tamam sen bu konuyla alakalı çalışmaya başla. Tamam mı? İlk senden bir plot yapalım.
Tamam.
Bir plot bölüm çekelim. Çünkü normal dizilerde nasıl çekiliyor?
Tamam. <laughs>
Dizinin ilk bölümü çekiliyor. Bir izleniyor. Hani oluyor mu olmuyor mu diye bakılıyor. Ona göre devam ediyor. Sen dört gün, hadi sana benden bir hafta. Tamam mı?
Tamam.
Sen bir hafta buna bir çalış. Senden on beş dakikalık bir stand-up alalım. Eğer bakalım.
Hayır sadece benden değil sen de yapacaksın.
Tamam ben de yapacağım. Tamam mı? Ben de yapacağım.
Tamam ikimiz sırayla.
Hayır, pilot bölüm de yayında olacak bu arada.
Tam ben okeyim.
Ha tamam. Tamam sen ikimiz yapacağız.
Ben gelirim yanına. Tam gelirim yanına on beşer dakika yaparız.
Tamam anlaştık. Tamam.
Tam ben okeyim. Haftaya yapıyoruz bunu. Ben bu bir hafta hazırlanacağım.
Tamam yaz. Ama bir şey söyleyeceğim.
Tam yazacağım.
on beş dakika sürecek. Yani yazdıktan sonra bir çalış bakalım ne kadar sürüyor diye. Anladın mı?
Tamam zaten.
Tamam anlaştık. Tamam.
Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Şimdi yine tekrar ben de.
Şu an hiç iyi değilim. Şu an karşınızda durum hiç iyi değilim.
İyiyiz iyiyiz.
İyi miyiz? Hadi bakalım.
Yine ben başlayacağım.
Yani biraz önceki şovdan sonra bence evet.
Tamam. En çok yağ yakan ünlü kimdir?
<laughs> Çok ayıp ya. Ee, kimdir?
Nurgül Yeşilçay.
Çok iyi. Ee, izninizle.
Volkan abinin şakalarını sabırsızlıkla bekliyorum.
Lütfen.
Bir ülkücüyü ocak dışı etme uygulamasına ne denir?
Ne denir?
Kurtaj.
Güzel. Anlıyorum.
Kurtaj neydi ben anlamadım ya.
Kürtaj, kurtaj.
Okey.
Bir rahatladım şimdi.
Tamam. <laughs> Benim hiç şaka yeteneğim yok. Evet.
Benim de görüldüğü üzere yok.
Ya bir şakam var da götümden vururlar diye çok korkuyorum. Yapmayayım onu değil mi Hüseyin abi? Atar mısınız?
Ha, doğru.
Ee, o zaman Caner'den aldığım bir şakayı yapayım.
Tamam.
Yok yok linç değil, götümden vurulurum. Mary Jane, Peter Parker'ın Spider-Man olduğunu öğrenince hangi şarkıyı söylemiştir?
Hangi şarkı söylemiştir?
Ağladın, duyulmasın. Benim şaka yapmam. Abi hayatta da şaka yapmam. Evet bu kadar.
Lana Wachowski cinsiyet değiştirme operasyonunu başarılı geçtikten sonra kardeşine hangi şarkıyı yollamıştır?
Hangi şarkıyı?
Birkaç gün içinde dön ne olur. Birkaç gün içinde dön.
Tabii ki. Ama bizim karşılıklı şarkı söylememiz çok saçma.
Abi hoş geldin.
<laughs> Geldi.
Hoş bulduk.
Bir gerilmiştin, rahatladın.
Ben genel olarak gergin bir insanım ama seni görmek beni her zaman huzurlu bir ruh haline kavuşturuyor.
Ben de. Beni de.
Çok teşekkür ediyorum.
Beni de. Hayır ben Ama sen hiçbir yere çağırmıyorsun abi.
Yıllardır burada seninle mücadele ediyoruz.
Yani hep ben seni çağırıyorum. Öyle bir
Kimler gelmişe çağırdım.
bir kere çağırdın işte.
Geldin.
Ama galiba çağırabileceğim bir şey yapmadın.
Galaya çağırdık.
Doğru.
Geleceksin inşallah.
Tamam.
Şarkı esprileri yapıldı bizden evvel.
Evet abi, ne düşünüyorsun?
Ee, yani aslında şarkılarla ilgili şöyle bir şey düşünüyorum.
Güzel başlandı bence.
Mesela bir yere katıldın, bir programa.
Hı hı. Hı hı.
Bir şey söyler misiniz derler yani.
Hı hı.
Onlar da böyle gözlerini kapatıp söylerler ya. Öyle asla söylenemeyecek bir şarkı buldum.
Nedir?
Ne yaptın gari, nettin gari lo?
Nettin gari gari lo. Mesela bu Gö- evet var.
Var, var, var. Bu şarkıyı, bu şarkıyı biliyor musun Tembik?
Hayır.
Ne yaptın gari nettin gari lo'yu bilmiyor musun?
Yok hayır.
Pitbull'un Give Me Everything Tonight şarkısını bilir misin? Give Me Everything.
Ta, onu biliyorum.
Tamam. Onun Türkçe cover'ı bu. Nasıl bilmezsin abi?
Gerçekten.
Evet.
<laughs> Bilmiyorum.
Bir saniye geliyor hemen bilmeyenler için.
Yaptın gari nettin gari lo. Naptın gari gari lo. Olmasın hayat içindeki sıçanı rahat bırak.
Ya herhalde yeterlidir yani. Hani hepsini dinlemek isteyeceğinizi düşünmüyorum.
Ben ne, ne zaman bitireceksin diye bekliyorum.
Öyle bir şarkı var.
Oha bak, stand-up dedin
Doğuş'un bir şarkısı var.
Gerçekten mi?
şaka yapmaya başladım.
Evet, evet.
Ne canım?
Stand-up dedin şaka yapmaya başladım.
Ne zaman?
Of ya.
Eğlenceli olacak galiba senin stand-up gösterin. <laughs>
Gö- evet var.
Var mı öyle bir şarkı var?
Ne koyayım ya.
Evet. Doğuş'un bir şarkısı var.
Gerçekten mi?
Evet, evet. Hiç gözlerimi kapayarak bunu söylediğimi hayal edemiyordum. Burada söylemek e, nasip olduğu için çok mutluyum şu anda.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Aklında bulunsun yani bir gün biri senden şarkı isterse Naptın Gari Lo şarkısını söyleyebilirsin Doğuş'tan.
Ee, tamam. Tamam abi, teşekkür ederim. Ben şarkıyı duyguyla okumaya karşıyım zaten. Volkan Öge'yi sempatik ve insan canlısı gösteren yegane şey nedir?
Nedir?
İlker Canikligil.
<laughs>
Buradan, buradan sevgiler.
İlker hocamıza sevgiler.
Ee, sizin programınızı da beğenerek Crossover'da takip ediyorum. Çok güzel bir ikilisiniz.
Yani <clears throat>
Bu kadar hayattan nefret eden bir ikilinin bir araya gelip bizi de nefret ettirmesinden daha güzel bir konsept olamaz.
çok teşekkür ederiz. Ben de İlker Hoca'yı çok seviyorum. Bir şekilde negatif enerji üzerine çekmeye başarabilen bir insan.
Şöyle, başka geliyor mu aklına böyle başka birileri?
Sakar Şakir. Ya Caner var aslında. Ciddi bir paratonerdir kendisi. Ee, her anlamda e, öfkeyi üzerine çekme konusunda.
Ha.
Ben şanslıyım. Yani çevrem yüzünden şanslıyım.
Çevrene.
Evet.
<laughs> Odadaki en zeki kişi ol e, şeyinin bir benzeri.
Çevrem bu konuda geniş. <clears throat> Evet, bu
Yok, olma, olmaydı o, değil mi? Olmaydı.
bir odadaki en zeki kişi olduğunu düşünüyorsan yanlış odadasındır gibi bir şeydi.
Heh, evet, evet, evet.
Zaten Caner bu yüzden Atina'ya taşındı ve ülkede ülkede yanlış bir ülkede olduğunu düşünerek. Komik olmaya çok yaklaşmış ama ucundan dönmüş bir meslek.
Nedir?
Komi.
Çok güzeldi abi, teşekkür ederim.
Gidiyor musun?
Ben gidiyorum.
Ben gülmediğim için mi?
Biraz da arkadaş, yok yok biraz da onlar oynasın.
Ayak işlerini eleştiren Ekşi Sözlük yazarlarının sık sık kullandığı bağlaç.
Bağlaç hangisiydi lan? Ve.
Gibi.
Hmm.
İyi şaka, iyi şaka.
Güzel.
Efendim arkadaşlar bir şey mi yazıldı chatte? Neyi görmüyorum? Görmem gereken ne? Kamera yukarı. Tabii. Ne yaptın gariga?
Yaşadığımız bir sorun.
Değil mi?
Ben çok Türkçeden çok yanlış yapmıştım gibi bağlaç mı?
Bağlaç galiba.
Gerçekten mi?
Hı hı. Öyle olmalı.
Ya işte Caner'in soyadı Özyurtlu ama işte.
Evet.
Video kesitleri sosyal medyaya düşüp milyonlarca
<laughs> Bu soru ne ya?
izlenip paylaşılan ve yakın arkadaşıyla beraber Türkiye'nin en çok izlenen dijital komedi dizilerinden birine imza atmış, şu sıralar nihayet huzur ve mutluluk içinde hayatının tadını çıkardığını söyleyen çalışkan, yetenekli yazar, yönetmen ve oyuncu kimdir?
Feyyaz Yiğit mi?
Kimdir?
Giray Altınok.
<laughs> Tamam evet. Beklediğim tarzda bir şaka geldi.
İyi yaşıyor. Çok güzel.
Abla kardeş oynayabilecek bir kastız bugün.
Evet ya, şu şu.
Abla benim gibi oldu.
<laughs>
Berbere senin fotoğrafını verdim bugün.
Çok ama birebir olmuş. Birebir olmuş.
Benzedi.
Çok iyi olmuş. Ben de Rıdvan Dilmen'i veriyorum.
Teşekkür ederim.
O bu şekilde ilerliyoruz.
Güzel. Evet.
Aynen. Dune film ekibi ilk filmden sonra götü kalkan <laughs> Timothée Chalamet'e ikinci film çekimlerinde ne demiştir?
Hı hı. Hı hı. Ne demişti?
Ay dünkü bok.
Güzel. Denemeyenin kafasını hiç bilmediği, bir kere deneyinse etkisinden kurtulamadığı, kişinin karakterini ve hayatını şiddetli şekilde etkileyen, dünyada çok fazla insanın etkisini almış, etkisi altına almış olan, bırakmanın imkansıza yakın olduğu bağımlılık nedir?
Nedir?
Çocuk. Evet.
Hadi bakalım.
Evet, eşim mesaj atıyor.
Var.
Evet. Tablasındaki son simiti satan simitçi nasıl bağırır?
Nasıl var?
Smith ve son.
Vay be abi, çok iyiydi.
Ay buna da geliyor bir tane bak şimdi abi, bu da çok saçma.
Ama önce dinleyeceksin abi falan diye böyle.
Tamam tamam. Çalışayım da.
Ben, ben kimim falan.
O hiç belli olmaz.
Dil bilgisinde bir cümlenin patlamaya hazır en coşkulu yapı taşı nasıl tanımlanır?
Volkan Öge.
<laughs> Nasıl?
Volkan Öge.
Ben bu kadar
Bir resmi tatil gününde Kapadokya'ya giden turiste ne denir?
Kapadık ya.
Ne denir?
Kapadokya.
Çok iyi abi, nasıl tahmin edemedim diye kendime kızıyorum. Müthiş.
Gideyim mi? <laughs> Çünkü o gitmeyecek belli yani. <laughs>
Şansına tutan bir projede yıllardır ekmek yiyen, oyunculuğunu geliştirmek için bir çaba göstermeyen.
Güven Murat Akpınar.
O kişi kimdir diyecektim. Ee, öyle mi diyorsun abi?
Evet.
Ee, Garip Kont diyecektim ben.
Oh.
<laughs> Abi bilmiyorum niye böyle şeyler söylüyor.
Güven, bu arada espri yaptım az önce. Soğuk bir espriydi. Değil mi? Hoşuna gitti mi? Okey. Çünkü dört sezondur e, böyle bir aramızda şey var. E, ona espri olduğunu söylüyoruz ama.
Abi selamlar.
Merhabalar, selamlar. Ben mi soracağım?
Evet abi.
Sen bir tane sor, ben bulayım.
Akı, ha yok mu?
Ya da sorayım.
Sor ya, yapıştır.
Tamam. Ad- Yapmayın. Bir de götümden vurulacağım şaka bu da değil. Demek ki.
Evet, kendi
Ne sordu lan acaba?
söküğünü bile dikebilen terzilere anlatan kişi kimdir?
Kimdir?
Yetkin dikiciler.
<laughs> Bence komik.
Nasıl? Kendi bulduğum bir şey.
Bence komik.
Nasıl bak? Keyif, keyif verdi.
Rahatsız mı oldum? Aa, hayır.
Ne dedi bana biraz önce? <laughs>
Hiç rahatsız olmadım.
Ben buna gülerdim mesela orada olsam.
Sorayım mı?
Abi sor. Var mı diğerlerinden?
Yayınlanabilecek bir şey sorayım, ineyim o zaman değil mi ben?
<laughs>
Tamam.
Ama senden pek emin değiliz.
Yayın...
Hani öyle bir şeyin var mı? Onu bilmiyoruz.
Tamam tamam artık bir şeyim kalmadı. Gerçekten yayınlanabilir bir şey sorayım ve ineyim.
Tamam. İyi, çok iyi olur.
Tamam.
Bu arada.
İns-
<laughs>
Teşekkür ederim.
Çok... Gitmeseydin ya. <laughs> Dur dur. Niye alkışlıyorsunuz ya? Abi.
Öyle mi diyorsun?
Hangisi?
Bir küçük çocuk kapıyı açar ve karşısında
Aha.
<laughs> Yine <laughs> götünden oturduktan sonra uydurduğu bir soru abimin.
bir haham görür. Ne der?
Ne der?
Anne, haham geldi.
Çok güzelmiş. Ee, ben kalkmak istiyorum çünkü şakam bitti. <laughs> Ama çok güzeldi.
Buyurun lütfen.
Tebrik ederim.
Biz galiba ilk defa denk geldik.
Nasılsınız? Evet. Bu bir ilk oluyor.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Aynen. Heyecanla bekliyorum.
ChatGPT'ye dick pic ne demek diye sorulduğunda ne cevap vermiştir?
Ne cevap vermiştir?
Tıklayarak görebilirsin.
Güzel.
Güzel. O kadar. Bu kadardı yani. Tamam peki buyurun.
Yani bir şey diyemedim.
Evet. Biraz biraz da öyle.
Çok haklısın.
Sorum yok.
Benim de bir şakam yok biliyor musun? Bu, bu çirkin şeyi de yapayım da hayatımızdan çıksın bari.
Bir çıksın, bitsin.
Tamam. Rivayetleriyle ünlü ilimiz.
Neresi?
Muş.
Ay. Tertemiz biliyorsun, çok net yani. Güzel.
Muşlu kuşu biliyor musun?
Bin, bin...
Dının dın dının. Onu bilmiyor musun? Muşlu kuşu bilmiyor musunuz oğlum?
Ama görsem tanırdım gibi geliyor. O kadar iyiydi.
Educated ear. Muşlu kuşu bilmiyor musun?
Evet. Bir daha bir belki bir daha bir görebilirsek.
Muşlu kuşu açın şuraya yansıtın ya. Muşlu kuşu bilmiyor musunuz oğlum? Dana dın dana.
Ha, tabii.
Aynen
Ben de bilmiyorum bu arada muşlu kuşu.
ya.
Bu gerçek bir soru ve cevap. Sadece bana komik geldiği için soruyorum.
Tamam.
Pide kelimesinin Yunancası nedir?
Öyleymiş. Nedir?
Peynirli. Yanlış kelimeyi sahiplenmişler ikisi için.
Gerçekten mi?
Peynirli pide, peynirli with cheese olarak geçiyor.
Rezillikmiş bu arada. Çok fenaymış.
Bayağı ilginç. İlk görünce bu ne lan falan. Size anlatmak istedim.
Çok yanlış.
Biraz da Yunan kötüleyelim.
O zaman Yunanca küllük ne demek tembik?
Bilmem.
Nasıl yani? Söyleyeyim mi?
Yani söyle.
Taşaki.
<laughs>
Her şeyi çaldınız kardeşim.
Tarantino ile
<laughs> Yaraki miydi yazmışlar. <laughs>
Caner Özyurt'un ortak özelliği nedir?
Ayak fetişi mi? Ayak işleri.
Ayak işleri.
Özür dilerim, böyle değildi format. Nedir demem gerekiyor.
Çok iyi bildin. Tebrikler. Çok iyiydi.
<laughs> Bravo.
Bende de yok.
Varsa bir şakanız verin bana. Yok bayağı yok. Ya var da çok kötü benimki.
<laughs> Beş böyle boş. Ben benim de öyle.
Hı?
Hiç batmaz. Ben daha kötüsünü yapıyorum.
Çok kötü soru, bunu sorayım. Hangi ünlü oyuncumuz Hulk'un soyundan gelmektedir?
Hulki Ceviz.
Hangi ünlü oyuncu?
Yeliz Yeşilmen.
Öyle bir şey.
Oyuncu mu ama onu bilmiyorum. <laughs> Şu an Yeliz Yeşilmen.
Kimse bilmiyor.
Soru böyle yazılmış ama. Yeliz Yeşilmen kaldı mı?
Kimse bilmiyor.
Geliyor abi hazırsan.
Ee, hazırım.
<clears throat> Hiç hazır durmuyorsun.
Evet. <laughs> Hiç değilim çünkü.
Ümit Özdağ'ın anksiyetesini tetikleyen beldemiz hangisidir?
Hangisidir?
Göçek.
Ben şaka yapamıyorum, anlamıyorum. Ben niye buradayım? Sizi seviyorum, biri basmış.
Ben aracıyım. Elçiye zeval olmaz der kurtulurum bak.
Tamam. Volkan'ın şakasını yapacağız.
Evet abi.
<laughs>
Volkan Öge dedi ki çok komik, illa bunu yap dedi, ben de.
Anladım.
<clears throat> Yoksa benim on on iki tane daha vardı hazırladığım.
Valla normalde bitirecektik ama madem öyle dedi o zaman dinleyelim.
Volkan elçiye zeval olmaz. Herkesten özür dileyerek.
Evet abi.
İnsanların durup ö dediği nokta.
Nedir?
Ö deme noktası. Volkan Öge!
Televizyon tarihine yön veren lider kimdir?
Kimdir?
Kumandan.
Oh be. Oh.
Evet, Soğuk Savaş'ın bir bölümünün daha sonuna geldik ve kimseyi şaşırtmayarak gene biz kaybettik. Tebrik ediyoruz.
Güzel.
Ya
Teşekkürler.
Güzel.
Bravo.
yakıştı.
Bravo.
Ya çok ani çekilmiş de kimse hazırlanamamış gibi hissettirdi. Yoksa buradaki topluluk böyle hazırlanarak gelselerdi çok daha komik şakalar çıkardı diye düşünüyorum. Beni açıkçası çok da tatmin etmedi. Kendilerini de etmemiştir diye düşünüyorum. O zaman bir kör buluşmanın yenisini izleyelim bakalım. Videonun keyfini güzelce çıkardık değil mi? Keyifli videoydu bence de. E o zaman şimdi ne zamanı? Aşağıdaki kısımdan like butonuna basma. Aynı zamanda da abone değilsen mutlaka abone olma zamanı. Videolardan zamanında haberdar olmak istiyorsan da o küçük çanı açmayı unutma. Seviliyorsun. Bir sonraki videoda görüşürüz.